Çevre sarılıyor. Teslim ol!
Kimse kıpırdamasın! Dar bir yerdeyim! Çifte silahım var! Mecbur kalmadıkça ateş etmem!
Pazarlık yok İlyas. Ya teslim ol ya da...
Önce Tarık'ı istiyorum! Tarık Taner! Tarlabaşı! Lüle Sokak! On üçte!
İstanbul'un Beyoğlu'nda çevirdiler yolumu, çevirdiler yolumu. Üç beş polis, beş jandarma bağladılar kolumu.
Polis. Tarık'ı istiyoruz.
Polis! İki kişiler Tarık abi.
Sakin olun, toparlayın paraları. Sen de kaybet şu mereti. Işıkları söndür sen de.
Işığı gördüler beyim.
Gene uyuyordun değil mi ha? Polisler ensemize binince mi haber vereceksin lan? Ne biçim erkeksin be? Allah kahretsin seni! Yok et şunu, sakin olun.
Kıpırdamayın!
Hiçbir şeyle suçlayamazsınız. Burada sadece içki içiyorduk. Hadi. Anladınız mı? İçki içiyorduk. Bir suç yükleyemezsiniz bize.
Bizimle geliyorsun Tarık.
Bakın, size hiçbir suçum olmaz.
Bizimle geliyorsun dedik. Hadi.
Çabuk dönerim çocuklar. Bir numaramız yok. Tutamazlar beni.
İlyas! Tarık geliyor!
İlyas, indir şunları!
Unutma! Ve öyle korkma!
Neler çeviriyorsun gene manyak!
Kurtuluşun yok, teslim olursan akıllılık eder, beş altı yılda kurtulursun.
Bana bak, adam gibi konuş Tarık. Gider ayak seni de harcamamı istemiyorsan adam gibi konuş.
Sanki kolluyorsun beni. Pis işlerine karıştırıyor, ardıma polis yolluyorsun. Zaten köşeye sıkışmışım.
Ya ben? Hem bunca yıl sayemde az mı para kazandın?
Para istiyorsan ben de zilim, zil!
İstediğim para değil benim.
Yani?
Oğlum yetiştirme yurdunda. Bugün gidip alacaktım onu. Söz vermiştim ona. Çok çekti zavallı. Anasından ayrı, sabıkalı da bir baba.
Bırak bu hassas adam numaralarını. İstediğin ne?
Sen gidip alacaksın oğlumu. Annesine götüreceksin.
Annesi olduğunu, yani yaşadığını bilmiyordum.
Bilemezsin. Murat'ı annesinden alıp kaçtığım zaman iki yaşındaydı. Çocukluğu benimle, oradan oraya sürüklenmekle geçti. Sonra yatılı okullar. Anlıyorsun.
Hı hı, anlıyorum.
Bitti mi?
Bitmedi. Karım ikinci kez evlendi. Bir demir tüccarıyla. Adam şu yakınlarda öldü. Tonla para bıraktı Nermin'e. Oğlumu alıp annesine götüreceksin.
Sen niye götürmüyorsun? Yüzün mü kızarır?
Benim için artık çok geç. Teslim olursam konuştururlar. Konuşunca da sonucu sen iyi bilirsin. Oğlumun adresi ve karımın telefonu burada yazılı.
Meramın ne senin? Niyetin ne?
Çok borcun var bana. Öde Tarık.
Hadi İlyas! At silahlarını, teslim ol!
Vasiyetimi yerine getir.
İlyas!
Hoşça kal.
İlyas!
Ah!